Başının haritası. Lan elektroşok. Aa! Ben salak mıyım oğlum? Burada. Evet. Bakalım. Bura neresi? Burada. Tamam, girelim bakalım. Burası. Lan ben. Merhaba. Ben böyle miyim? Çirkinmişim ha. Bakalım ne yapalım. O korsan. Ama alamıyoruz maalesef. Oy. Alamıyoruz. Bu ne? Bunu aldım. Oo, süper. Ben artık şeytanım oğlum. Windows'larım var. Buradan ne alabiliriz? Şunu alalım. Güzel oldu. Bu ne? Burada hiçbir şey yok. Bu saat. Bu pençe. Parti pardon. Evet, şimdi ne yapacağız? Çok güzelim ha, yakışıklıyım ha. Hadi gidelim. Evet, bekliyoruz. Evet. Radyodan şarkı ses geliyor. Girelim şuraya da. Ya yine mi buradayız? Merhaba babaanne. Hop. Lan lan az kalsın düşüyordum. Aa! Evet, şurada uyuyalım bir. Hadi bakalım. Uyuyalım. Oh. Görev tamamlandı. Bir dakika arkadaşlar, geliyor. Evet arkadaşlar. Fully Joe yine ne istiyor ya bizden? Şu babaanneye bak. Ne yapacağız biz? Ben yine anlamadım ama bir yere gidiyorum. Evet, babaannem var. Ne yapacağız? Anladıysam bir şey. Ne yapacağız? Şöyle bakalım. Baya güzel bahçemiz var. Babaanne. Hadi bakalım. Aa, burada tabak seti var babaannemin. Hop, parkur. Buraya buzdolabının kafasına çıktık oğlum. Aa, balık. Koş. Balıkcağız, ne yapıyorsun sen burada? Gidelim hadi. Seni akvaryuma atacağım. Hadi. Ya da hayır. Aklıma süper bir fikir geldi. Hadi gidelim.
Seni atacağım buradan. Hop. Basket. Tamam. Şimdi senin aklıma bir şey geldi lan. Seni pişirip yiyeceğim. Tavayı koyalım. Açalım. Lan açılmıyor. Ha tamam. Açtım. Hepsini. Lan. Ama biz yanlış yere açmış. Tamam. Senin işin bitti. Kızgın tavaya atacağım. Bom. Pişeceksin balıkçı. Ha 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 ha. Lan ben neden bu kadar kötü oldum? Ben bu VR'dan çıkınca gerçek kedi gibi yaşayabilirim bu arada. Tamam. Piştin. Seni yemeyeceğim. Dostlarını götüreceğim. Hadi gidelim dostlarının yanına. Arkadaşlarını al. Piş piş bir şekilde. Bay bay. Lan bu ne? Horultusundan babam. Ben de diyorum kaç saatti bu ne ses ya? Babaannem horulduyor. Bayağı bir horulduyor. Öyle böyle değil. Aa, burada tablo var. Aa, bütün tablolara dokunacağız. Tamam, 2 3. Sonra nerede var oğlum tablo? Bu lan düştüm. Bu 4. Bu 5. Lan düşüyordu tablo. Bu 6. Tam 6 tane varmış. 8 balon var ve piyano. Fare yakalayacağız sonra. Evet, burada F A C D D F A C C lan. Ha tamam oldu. Şimdi ben size şarkı çalacağım. Bu şarkıyı bilenler yoruma yazsın. Woo! Tamam. Tamam baykuş. Tamam. Fare, balon. 8 tane balon var. İşte orada. Koş. Tırmanmalıyım. Hadi. Kasa. Bu ne? Ben bunu açacağım. Hop.
İnşallah babaannem kızmaz. Bir. Bir orada. Bu iki. Kaldı altı tane. Bu ama babaannem geliyor. Babaannem geliyor. Şöyle çıkalım. Bu üç. Bahçe var. Lan dondurma gördüm. Neyse üç tane. Hah, biri orada. Lan at kafası. Lan aman. Ay düşüyordum lan. Lan düşeceğim. Tamam 3 oldu galiba. Bu 4. Lan balık var. Beşinci nerede? Ha şurada. Bu lan çıkamadım. Bu 5. Son 3 tane galiba. Bu lan çıkamadım bir türlü. Bu 6 6. Orada bir tane daha var. Kaç tane kaldı? Ha 6 olmuş. 2 tane kaldı. Çekil babaanne. Hadi çık şuraya çık oğlum. Şu balonları patlatırım. Videoyu bitiriyoruz. Evet bu 7, bu da 8. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki video bahçeye çıkacağız. Ve görüşürüz.